Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bu ilk videom oldu. Ben de bilmiyorum. Ve arkadaşlar bugün daha fazla bunun gibi normal bir video, normal bir Brawl Stars videosu istiyorsanız, gerçi normal de değil. Arkadaşlar ilk videomda ilk serimize başlıyoruz. Ve arkadaşlar serimizin adı Doğaçlama. Arkadaşlar bu doğaçlama serisinde karakterimi, hatta etkinliği bile doğaçlama yapacağım. Arkadaşlar başlayalım. Gözlerimi kapalı bir seçelim. En az kupa. Hmm. Tamamdır. Carl en az kupadaydı. Etkinliği de gözümüz kapalı seçelim. Oo. Yarışmayı kazanan harita Takeover iki. Başlayalım. Hmm. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu bu videoda daha bu bu seriden daha fazla istiyorsanız bir beş on like istiyorum. Evet. Adamlar geliyor, adamlar. Hadi hadi. Allah, öldük. Öleceğiz. Öldüm. Hmm. Şöyle adamlara da sinirimi belirteyim. Hmm. Ultiyi basamadık. Allah, hayır hayır hayır, onlar almamalı, onlar almamalı. Evet, aldık. Evet, sekiz elmas var şu an. dokuz. Hadi sonuncu da çık. Çık. Hadi. Evet. Hayır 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 hayır, ölmemeliyim. Şimdi olmaz, şimdi olmaz. Hadi. Hadi. üç, iki, bir. Kazandık. Evet arkadaşlar kazandık. Hmm. Yıldız oyuncu da olduk. Şimdi ikinciye geçelim. Bir dakika dur.
O bo. Tamam. Elmas ayrı. Sıcak bölge. Dakika durun. Sessiz al. Kimse davet edemesin. Tamam. Başlayalım. Bu oyunu gerçi yeni çıkardım. Nasıl oynayacağımı hiç bilmiyorum. Hadi. Carl niye hareket etmiyorsun ya? En sevmediğim şey bu. Hiç hareket etmeyen takım arkadaşı. Yani böyle takım arkadaşı olmasaydı daha iyidir derdim hep içimden. Şu anda dedim. Hadi ah, mayını attık. Tamam. Ah, bassınlar. Hadi. Hayır, ölmemeliyim. Şu an çok az bir farkla öndeyiz. Çok az bir farkla. O gerideyiz, onlar ki daha hızlı ilerliyor. Hadi ele geçirdik. Tamamdır. Artık gele- geçebiliriz diğer takıma. Diğer yerine. Hayır. Atamadım. Hadi bir şuraya atmayını. Evet. Tamamdır. Siz orada patlayın. Ben şuradan geçeyim. Tamam. Evet. Şuraya mayını atarsa kazanacağız sanırım. Hayır. Şimdi olmaz. Evet. Poco öldü. Orayı iyi koruyun. Orayı iyi koruyun. Hayır hayır. Vurun. Hayır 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 hayır. Kaybettik. Neyse. Allah'tan çok eksi yemeyeceğim arkadaşlar. Hmm. Şimdi üçüncüye geçelim. Hmm. Seçtim.
Etkinlik de seç. Seçemedim. Tamam.
Hmm. Arkadaşlar ablam gözümü kapattı. Acaba <laughs> ne seçtim? Savaş. Hayır. Daryl mı? Ya hayır ya. Daryl olmaz ama ya. <laughs> Daryl olmaz ya. Daryl'la hiç iyi oynamıyorum. Hadi vur. Topu almamız lazım. Şuradan geçecek. Köşeden geçecek. Geçmedi. Hadi. Kendi kalesine de atamaz ki. Bro kaldır. Hadi hadi. Doğru tutmalıyım. Evet. Hayır. Oh. Oh. Kendi kalemi atamadım Allah'tan. Ama ulti de boşa gitti. Sorun yok, sorun yok. Her şeyi halledebilirim. Öyle diyorum ama bakmayın. Hadi, hadi at Rosa. Evet. Tamam. Bir, bir gol kaldı. Bundan sonra yeneceğiz. Evet sayın seyirciler. Hadi arkadaşlar. Ah, oh. Arkadaşlar Rosa son dakika tuttu. Yoksa biterdik. Aslında bitmezdik de. Gol yerdik. Hadi diplerine girmeye çalışıyorum ama olmuyor, olmuyor. Allah hiç iyi oynamıyorum demiştim. Aa, hayır. Hayır. Son saniyeler. Hayır, son saniyeler olmaz ama şimdi olmaz. Lambo ne yapıyorsun? Şimdi olmaz. Hayır hayır. Hmm. Evet. Lambo ne yapıyorsun? Hadi vur. Hareket et biraz. Arkadaşlar kaybedeceğiz. Şöyle bir sinirli ifadesi atalım. Hayır. Hadi mayına takılın bari. Ee, şuradan geliyorlar. Hayır, alan da vurmuyorum ki doğru düzgün. Leon'u seçtireydi bari. Hayır, kaybettik. Kaybettik. Hmm. Tamam tamam. Evet. GoPro. Hmm. Buradan kaç ödül biriktirmeye başardım ya? Bir. Ben rahat almadım mı?
İkisini de açayım. Şimdi diğeri. Yine mi bu? Yine bu. Hmm. O çift hesaplaşma. Evet, fark ekran açıksa gözlerimi açtım. <laughs> Neyse başlayalım. Oh. Arkadaşlar, eğer rütbeniz yüksekse ve tek hesaplaşmadaysanız size en iyi taktik iyi bir yük toplayın ve saklanın. Hesaplaşma olana kadar ya da çok az kişi kalana kadar saklanın. Bu sizi çok büyük, bu size çok kolayca kazanma imkanınızı arttırır. Üstelik üstelik sadece bekleyeceksiniz ve yanınıza kadar ne yapacağınızı siz karar verin. Aslında ben karar vereyim. Dağılın. Hayır olmaz Dynamike. Beni yenemezsin. Ya da yenersin. Derken kazandık. Tamam. Hadi. Arkadaşlar bir de çok konuş çok konuşmuyorum farkındaysanız. Yani konuşacak bir şey bulamıyorum. Gözlerimizi kapatalım ve seçelim. Dynamike, hayır hayır. Kabul etmek istemiyordum. Dynamike olmaz olsun ya. Ya. Of, bir de sıcak bölge. Of of of. Ne yapacağım? Ben çok sıcak bölge oynamıyorum ki. Daha doğrusu Dynamike oynamasını <laughs> bilmiyorum. Bu çok kötü. Aha oraya daldılar. Hayır hayır. No no no. Güle güle. Evet, iyi bir taktik yaptım. Oradan geliyordu, ışınlandım. Tabii bir de süresi var onun. Ben ışınlandım. Biri ışınlandıktan sonra diğeri için. Hadi vur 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 vur. Vurdu. Ah, hayır. Rosa vur vur. Ölme sakın. Ölme Rosa, sen bizim kaderimiz olabilirsin. Groza gibisin sen. Evet, Rosa'yı Groza'ya Rosa ile Groza'yı nasıl birleştirdim bilmiyorum. Ah, burayı geçtik, tamamdır. Şimdi karşıya geçelim.
Evet, tamam. Buradan geliyor Daryl. Daryl, Daryl geliyor. Daryl mı De Daryl mı Daryl Daryl mı? Ben de söyleyemiyorum ya. Neyse. Hadi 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 hadi. Olamaz. Sıcak bölgeyi ele geçirdiler. Hadi hadi. Vurduk. Evet. Hadi. Vur Poco. Hah. Hadi gidin oraya. Gidin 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 gidin. Maç bitmek üzere. Poco oraya geç çabuk. Bitmek üzere, bitmek üzere, bitmek üzere. Ve bitti. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Aslında kaybetseydik çok eksilmeyecekmişim ya. sekiz rütbeymiş. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Eğer doğaçlama serisinden daha fazla istiyorsanız bir on like istiyorum sizden. Görüşürüz.